Bunu mu arıyorsun Reyn?
Ne işin var senin burada?
İnsan misafirine böyle mi davranır dostum?
Ne istiyorsun lan?
Bir çay fena olmaz he.
Allah kahretsin.
Bunu mu arıyorsun Reyn?
O ne lan?
Bir çay yapmayacağım. Bunu mu arıyorsun Reyn?
Nasıl aldın lan onu?
Bahane uydur ve hemen kapat telefonu.
Önemli bir şey yok. Şarjım bitiyor. Kapatmam lazım.
Bunu mu arıyorsun Reyn?
O ne lan?
Oğlum şarjım bitiyor demedim.
Bahane uydur demedim. Oğlum salak, kapatıyorum işte.
Ne istiyorsun? Paraları istiyorum.
Parayı istiyorsan beni değil, önce patronumu öldürmen gerekiyor.
Ara patronunu o zaman.
Çocuk oyuncağı değil bu.
Bunu mu arıyorsun Reyn?
O ne?
Sürpriz yumurta, içinden çocuk oyuncağı çıkıyor.
Vallahi mı? Ara lan çabuk.
Bunu mu arıyorsun Reyn?
Nasıl lan?
Patronunu öldürdüm.
Ne?
Uzatma da paraları ver bana.
Lanet olsun, tamam.
Bunu mu arıyorsun Reyn?
Al gerizekalı. Bu ne?
Para çantası.
Ulan madem sen de niye bana soruyorsun?
Boş çanta salak, doldur diye verdim.
Ha.
Bunu mu arıyorsun Reyn?
Evet. Tamam.
Salak doldur hadi, acelem var, hadi acelem var.